Satari TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Set IPTV Player uygulamasının kurulum işlemini gerçekleştireceğiz. Smart TV'lerde bulunan ve en çok tercih edilen uygulamalardan birisidir. Stabil bir şekilde çalışır ancak 7 gün denemesi bittikten sonra ücret talep eder. Eğer deneme sürümünden memnun kalır ve kullanmak isterseniz, uygulamanın web sayfasını ziyaret ederek satın alabilirsiniz. Hazırsak kurulum işlemine geçebiliriz. Öncelikle akıllı televizyonunuzun kumandasından ev butonuna basıyorsunuz. Televizyonunuzda WebOS işletim sistemi ekranı açılacaktır. Bu ekranda Apps veya Market uygulamasının simgesini bularak tıklıyoruz. Market uygulaması açıldıktan sonra en üst sağ tarafta bulunan arama butonuna tıklayarak Set IPTV yazıyoruz. Uygulamanın simgesi ekranda göründüğü gibi olmalıdır. Uygulama doğru ise yükleme ekranına giriş yapıyoruz ve yükle butonuna basıyoruz. Bu işlem internet hızınıza göre değişiklik gösterecektir. Uygulama yükleme işlemi tamamlandıysa başlat diyerek uygulamayı açıyoruz. Karşımıza çıkan bilgilendirme ekranında alt tarafta bulunan mavi renkli butona tıklayarak onay vermemiz gerekiyor. Bu ekranda gördüğünüz MAC adresiyle işleme bilgisayardan veya telefonunuzdan devam etmeniz gerekiyor. Telefonunuzda veya bilgisayarınızda boş bir Google sayfası açarak Set IPTV yazıp arama yapıyoruz. Çıkan sonuçlarda en üstteki sayfaya giriş yapıyoruz. Ekranda gördüğünüz sayfanın açılması gerekiyor. Bu ekranda gördüğünüz Upload My List seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfada iki adet yükleme yöntemi bulunuyor. Birisi Xtrium dediğimiz kullanıcı adı, şifre, URL ve port bilgilerini yazarak giriş yöntemi. İkincisi ise M3U listesiyle giriş yöntemidir. Biz M3U listesiyle giriş yöntemini kullanacağız. M3U dediğimiz link içerisinde kullanıcı adı, şifre ve URL adresini bulundurur. Eğer M3U listesi elinizde mevcut değilse hemen Satari IPTV'nin web sitesini ziyaret ederek talep edebilirsiniz. Bilgiler mevcut ise bu ekranda en üst bölüme televizyondaki MAC adresini yazıyoruz. Alt bölüme ise liste adını yazıyoruz. Ve en alt satıra ise Satari IPTV'den almış olduğunuz M3U listenizi yazıp mor renkli Submit butonuna basıyoruz. Karşımıza bilgilendirme ekranı geliyor ve Yes seçeneğini seçiyoruz. İşlem başarılı olduysa bu ekranın gelmesi gerekmektedir. Şimdi televizyon ekranına geri dönüyoruz. Kumandamızın geri tuşuna bir kere basıyoruz. Daha sonra uygulama yüklediğimiz içerikleri indirecektir. Artık kurulum işlemi tamamdır. Uygulamanın ana sayfasında bulunan Live TV, canlı yayınlardır. VOD yazan filmler kategorisidir. Series ise diziler kategorisini açmaktadır. Seyir zevkinize göre uygun olan kategoriye girip izleme yapabilirsiniz. Kaliteli bir IPTV hizmeti arıyorsanız www.sataritv.com adresini ziyaret ederek kendinize uygun olan paketi satın alabilirsiniz. Böylelikle dünyadaki tüm içeriklere erişim sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz.